Ücretten?
Nasıl söyleyeyim? Ee, birincisi ben yurt dışında yaşıyorum. Ama her senemi dört ayını, beş ayını burada geçiriyorum. Gerisini Almanya'da geçiriyorum. Ee, buranın şartlarını gördüm şimdi gelince. Ee, asgari ücret mesela evi olmayanlar için falan, tek kişi çalışanlar için İstanbul'da yaşamayı imkansız kılmış. Hani ben yurt dışından biz şöyle diyorduk, on dört on beş olur diyorduk ama olmadı.
Peki siz oradan geldiğinizde Almanya'da bir yaşayan vatandaş olarak buranın pahalılığını hissettiniz mi?
Tabii, tabii. Çünkü ben her sene gelen bir aile olduğum için mesela geçen sene tamam bizim euro on liraydı ama on Türk lirası. Şimdi şey yapmış fakat fiyatlar neredeyse üç misline çıkmış. Ama şimdi Avrupa'da şöyle bir kanaat vardır. Serbest piyasa bu ülkeye aklımda yanlış kalmadıysa özel zamanda kaldı. Serbest piyasa. Mesela siz şu gömleği satıyorsunuz. Üzerine fiyat koymuşsunuz. Ben de müşteriyim. Alıp almamak benim elimde. Satıp satmamak da sizin elinizde. Ama Türkiye'de yanlış bir tabir var. Her şeyi baştakinden bekliyor. O yükseltiyor, o alçaltıyor.
Ama fırsatçılık yapanları görmüyorlar.
Efendim?
Fırsatçılık yapanları görmüyorlar.
Evet. Yani şöyle, Türkiye büyük bir pasta. İçinde yaşayan seksen beş seksen altı milyonda birer karınca, her birisi gücünce çalıyor. O pastadan ısırıyor. Ama herkes mesela zam istemiyoruz deseler, enflasyonu da sabit tut deseler e, belki tutulur. Ama dünyada bir kanun vardır. O kanuna göre hiçbir işveren yaptığı zamı cebinden ödemez. E şimdi işçiye askeri zam geldi. iki yüz iki bin küsür lira falan galiba, değil mi? Doğruysa. E bunu e, işveren atıyorum yüz bin, iki bin işçisi varsa ne yapacak? Malına zam koyacak. Neticede kaybeden kim olacak? Gene halkın kendisi olacak. Hepimiz bakkala gidiyoruz, çakkala gidiyoruz, bir şeyler alıyoruz.
Yani on bir bin dört yüz lira olması bir şey ifade etmedi.
Hayır. yirmi bin dört yüz lira olsa gene bir şey ifade etmez.
Bu yükseliş olduktan sonra.
E, çünkü e, enflasyonu ayarlayamazlarsa verilen zamın kıymeti yoktur. A partisi, B partisi kim olursa olsun. Şimdi Avrupa'da bizlere, ben yirmi beş senedir emekliyim orada, hanımım da emekli. E, verilen zamlar yüzde dört, yüzde beş civarındadır. Ama enflasyonumuz da en fazla altı. Yani e, yirmi kuruş, otuz, yani oranın parasıyla yirmi sent, otuz sent zam yapıldığı zaman e, pek acıtmıyor insana. Ama ben bakıyorum burada e, bir şey alıyorsun, geçen sene aldığımın üç misline çıkmış. Örneğin e, Şimdi aspirin aldım. Kor aspirin. Geçen sene on liraydı. Şimdi kırk yediyi kırk sekiz ikiye böl, yirmi dört lira olmuş bir paketi. Hani bu bana Avrupalı olarak e, pek pahalı gelmiyor. Çünkü ben yirmi beş yirmi beş buçuğa bölüyorum. Ama benimle iş bitmiyor. İş burada yaşayan halk.
Almanya buradan farksız. Almanya'da böyle kötü diyorlar. Doğru mu?
Hayır. Değil. Şimdi Almanya'da şöyle bir şey var. İki kişilik bir ailesiniz. Devlet diyor ki size iki kişilik aileye bin iki yüz euro düşüyor. Ev kirasını diyor ben ödeyeceğim. Ço- çocuğun liseye şuraya buraya gidiyorsa masrafını da ben ödeyeceğim diyor. Ödüyor. Ondan sonra yetmeyeni sosyal devlet olduğu için yetiriyor. Yalnız lüksüne karışmıyor. Mesela sen dersen ki beş yüz elli euroluk evde oturma hakkı veriyor. Ama senin evin geniş, bin euroluk evde oturuyorsun. Oturabilirsin diyor. Ama diyor benden beş yüz elli liradan fazla para alamazsın diyor. Bu bir. İkincisi, devamlı işsiz kalamazsın. Seni yüz elli kilometreye kadar işe gönderiyor. Gitmek zorundasın. Eğer gitmezsen yardımı keser. Sonra çocuk paraları iki yüz elli eurodan aşağı değildir. on sekiz yaşına kadar. Okuyorsa yirmi beş yaşına kadar.
Yani her türlü hiçbir şekilde yardımı kesmiyor.
Ee, kesmiyor. Vatandaş da vazifesini yapıyor. Yani hiç Türkçe tabiriyle, eski tabirle üçkağıtçı veyahut da çalan çırpan yok değil. Ama orada istisna, hani burada kusura bakmayın, yani tam tersi. Ben şimdi şuradan yukarıdan geliyorum. Aşağı kadar indiğim zaman örneğin bir şeyi soruyorum. Ama mağazalarda şunda burada.
Dolar yirmi dört lira oldu ülke.
Hatta geçen gün bir hafta oldu geleli aşağıya girdim. Kemer sordum. Kaça dedim, işte şu para. Ama dedi size şu paraya olur. Ben de dedim ki tanışıyor muyuz? Yok dedi, tanışmıyoruz. E dedim niye bana oluyor o otuz kırk lira birden iniyorsunuz? Madem ki bunun fiyatını kırk lira elli lira aşağıda söyleyin. Orada öyle değil. Orada ufak tefek zepse mepse şeyleri birazcık oynar ama gerisi buzdolabı, çamaşır makinesi, hangi mağazaya giderseniz gidin aynı paradır.
Değişmez.
Değişmez. Yani itimat ediyorsunuz. Ama burada öyle değil. Burada her seferinde aldandım mı acaba? E bir yere gidiyorum, çay yedi buçuk lira. Bir tarafa gidiyorsun on lira, bir tarafa gidiyorsun elli lira. Tamam, ee, diyeceksiniz ki ya herkes her yere gidemez. Ama bakıyorum mesela şu kapasitenin yukarısına falan bakıyorum. Yok diyen, ağlayan, aç kalan, aç, açız diyen insan Hep kafeteryalar dolu. Ama genellikle de açlar. Ben şunu düşünüyorum şimdi. Kimden alıyorlar bu parayı? Ya kötü yollardan, ya anneden, ya babadan, ya abladan veya abiden. Ama ne kadar borçlar, değil, yani çevirme suyuyla değirmen yürümez ki. Yani ben elli sekiz senedir orada yaşıyorum. Her senede gelip ayıptır söylemesi iç çamaşırıma kadar Türkiye'den alan bir insanım. Neden? Ben orada rahat yaşıyorsam burada benim vatandaşım niye benim euromdan faydalanmasın? Hani öyle düşünen bir insanım. Fakat Allah yardımcımız olsun. Ama Allah yardımcımız da olmaz. Neden olmaz? Çünkü diyor ki kulum ben sana akıl verdim, vicdan verdim. Düşün, taşın, doğruyu bul. Yani ben seksen üç yaşındayım. Aklımda yanlış kalmadıysa Recep Tayyip Erdoğan yirmi yedinci Başbakandı. O devre kadar olan başbakanların hemen hemen ben devrini yaşamış bir şahısım. Ne oluyor? Şimdi A partisi gitse B partisi geldiği zaman diyor ki borcu ben yapmadım ki diyor. Giden parti yaptı. Giden adam yaptı. Yani bizde adamcılık var. Şimdi şurada sorsak desek ki elini kalbine koy. Ne iş yapıyorsun? Şu işi yapıyorum. Vergin tam veriyor musun? Ee, işte vermeye çalışıyorum. Ama vermiyorlar. İşçiden kesiyorlar. Ama Almanya'da bunu yapamıyorsun. Mesela bir dönerciye gidiyorsun. Dönerci de isterse çöp satsın, isterse ot satsın. Sattığı şeyi tabelaya yazmak zorunda. Müşteriyi aldatamaz. Aldattığı zaman üç beş bin euro bir za-, e, ceza gelir. Ondan sonra bir daha yakaladılar mı kapatırlar. Yazacaksın arkadaş diyor. Müşterine ne verdiğini yazacaksın. E burada ben görüyorum dönercilerde yarım ekmek. Ben de diyorum ki şu tanıyanlar ama. Han diyorum yarım ekmek ben göremiyorum burada. Biz eskiden Franca'da derdik. Şu kadarcık bir ekmek, onu yarım ekmek diyorlar. Halbuki yarım ekmek nedir? Bakkaldan yarım ekmek aldığın zaman öylesine mi alıyorsun? E ne oluyor? Hem aldatıyoruz hem aldanıyoruz. Neymiş efendim? Asgari ücret yükselmiş. İşte e, dün hanım çıktı buraya. Ya dedi işte ayıptır söylemesi bluz aldı. Yarın dedi çıkacakmış fiyatı dedi. Neden dedim? E, asgari ücret çıkıyor ya dedi onun için. Yani enflasyon frenlenmediği müddetçe isterse hangi parti gelirse gelsin, isterse maaşlarınız elli bine çıksın. Şimdi Avrupa'yı her şeyde örnek alıyoruz. Değil mi? Avrupa'da bilhassa Almanya'da sokakta bir tek kedi ve köpek göremezsin. Ama buranın on katı mislisinde kedi ve köpek var.
Ama hepsi sigortalı, hepsi bakımlı, hepsi vergisini veriyor. Ama burada neymiş efendim işte e, sokak köpeklerini beslemek için neymiş e, sevaba giriyormuşum. Olur mu öyle şey ya sevap? Sen cezalandırıyorsun onu. Onlar serbest yürüyorlar sokaklarda. Yani çok özür dilerim. Bana sordukları zaman burada sizin gibi delikanlılara diyorum ki Türkiye ile Avrupa nasıl? Türkiye modern bir Afrika. Modern bir Afrika. Maalesef. Bak iyi tarafında söylüyorum. Gelip alışverişimi buradan yapıyorum. Her sene dört beş ay burada kalıyorum. Dövizimi burada yiyorum bir kısmını. Ama doğruyu da söylemek lazım. Çünkü Avrupa bize doğruyu öğretti. Yalanı pek şey yapmazlar onlar. Yalan söyleyen Alman varsa onu da biz öğrettik. Başlangıçta hiç bilmiyorlardı. altmışlı senelere gittiğimiz zaman. Buradan halı alıyorlardı mesela arkadaşlar. Kaç paraya aldı? beş bin Türk lirası. Oraya gidip beş bin mark diyorlardı. Alman inanıyordu. Hoşuna giderse beş bin mark veriyordu. Halbuki beş bin Türk lirasını almış. Ama seksen beş milyon, seksen altı milyon Türk'ü dünyanın hiçbir ülkesi kabul etmez. Ben gençlerin çoğuyla şey yapıyorum. Aa işte yabancı ülkeye gideceğim, şöyle edeceğim, böyle edeceğim bilmem ne. Yani yabancı ülke kaç tanemiz alacak? Kaç tanesini alacak? Ben İstanbul Hukuk Fakültesi mezunuyum. Doktora yapmak için gitmiştim. Olmadı ama başka vesilelerle kaldım orada. elli sekiz senedir de orada yaşıyorum. Ama memleketimi seven bir insanım. Yani size yeminle söylüyorum gençler, Allah bize deprem hariç dünyanın en güzel ülkesini vermiş. Düşünebiliyor musun? Üç tarafı deniz. Aklımda kalan yedi tane büyük nehrimiz var. Küçükleri saymıyorum. Ama ne yapıyoruz? Pisletiyoruz. Avrupa'da, bilhassa Almanya'da, Avusturya'da, İsviçre'de bir gölün kenarına git, bir kağıt parçası Allah aşkına bulamazsın. Bir kağıt parçası gölde bulamazsın. Ben buraya geldim, seksen üç yaşında adam, bir şey yediğim zaman elimde tuta tuta çöp tenekesi arıyorum ki ta bulduğum zaman oraya atayım diye. Alışkanlık. Adam köpeğiyle gidiyor. Yeminle söylüyorum size, kırmızı ışık yanıyor, köpek de duruyor. Bakıyor. Ayaklarını kaldırmış bakıyor. Çünkü neden? Sahibi öyle öğretiyor. Yani olmaz diye, düzelmez diye bir şey yok. Fakat Türkiye'yi düzeltecek olanlar siyasiler değil, biziz, kendimiz. Siz gençler. Yani bizim zamanımızda Avrupa bir rüyaydı kelime olarak. E şimdi evinizde, şimdi cebinizde. İstediğiniz zaman bakıyorsunuz. Oyun oynamak yerine Avrupa'ya bakın nasıl. Hani orada da gökten şeyle inmiş insanlar değil. Orada da var ama azınlıktalar. Azınlıktalar. Çünkü oradaki o az kazançlı insanların Olmasını Alman hükümeti istiyor. Neden istiyor biliyor musunuz? Öbürlerinin e, fiyat e, isteğini kırmak için. Adam diyor ki fabrikatör, bak diyor orada işsiz var ha. Sen çok para istersen diyor ben de gider onu alırım diyor. Sonra mesela dendi ki, parti ismi önemli değil. İşte ben efendim Suriyelileri iki senesi içinde göndereceğim. İyi ama kardeşim senin sekiz milyon vatandaşın var dışarıda. Burada ne olursa olsun akşama bunu Fransa'sı duyuyor, Almanya'yı duyuyor, hep bütün ülkeler duyuyor, dinliyor haberleri. Artık şu, şunlar var ya cebimizdekiler, bunlar çeviride yapıyor. Koyuyor tekstin üzerine, yani yazının üzerine, bunu Almanca'ya çeviriyor. Senin Türkçe kağıdını Almanca'ya çeviriyor. E sen peki oradaki sekiz milyon bizi kovsalar ne olacak? İnsan, hani ben parti tutan bir şahıs değilim. Bir laf söyleyeceği zaman nereye gideceğini bilmeli. Hani gençlik de. Ben diyorum ki gençlere, ya diyorum gidin bir üç ay turist olarak gidin. Hatta Almanya'da şöyle bir durum var şimdi. Turist olarak gelsen dahi bir iş yeri bulduğun zaman oturma müsaadesi veriyor sana. O kadar bir milyon sekiz yüz bin işçi açığı var. Adamların çarkı dönmesi lazım. Milliyetine bakmıyor. Senin yakışıklılığına da bakmıyor. Çalışıyor musun, çalışmıyor musun ona bakıyor. Çalışıyorsan önemli değil onun için. Varsa imkanı git üç ay dene. Bak gör. Hani böyle eskiler şöyle yapıyorlardı. Radyoyu takıyorlardı buraya. Bir foter, bir de borçla alınmış araba. Ondan sonra geliyorlardı burada hava atıyorlardı. Öyle değil hayat. Çalışmazsan çalışmayana orada da bir şey yok. Ne diyorum? Adam sana Alman yardım ediyor. Diyor ki bak ben sana iş buldum. Nerede? yüz elli kilometre neresi var buradan?
Buradan eee Tekirdağ diyelim.
Ha. Tekirdağ'da iş buldum diyor. Yok ben gitmem diyor. Gitmezsen ben de para vermem sana diyor. Hatta şimdi öyle genişlettiler ki ortak pazar ülkelerinde bulduğu işe de gitmek zorundasın. Yunanistan'da, Avusturya'da, Belçika'da, Hollanda'da.
Yatılı mı gönderiyorlar?
Efendim?
Yatılı bir şekilde mi gönderiyorlar?
Yo, yatılı göndermiyor.
Günübirlik.
Hayır. Gidiyorsun oraya. Mesela benim firmam var. Seni göndermiş Almanya bana. Diyorum ki maaşın şu, şunu bu. Sen orada ev bulmak zorundasın. Öyle buradaki gibi lojman, mojman veyahut da e, kamplar falan yok. Ev bulacaksın. Ha ev bulmak o kadar zor mu? Buraya göre değil.
Fiyatlar falan bu kadar zorlu değil.
Değil. Çünkü bizdeki gibi astronomik e, geçen sene e, e, iki bin lira, üç bin lira olan evler şimdi on beş yirmi bin lira değil. Yani bu fırsatçılık, hani ben de eski nesilim. Allah'a bin şükür maddi durumum da iyi. Yani Hiçbir zaman başkasının bir de kul hakkından bahsedilir. Yani kalkıp da iki bin liralık gibi on bin liraya verirsen bu kul hakkına girmektir. Dini bile düşünürsek. Ama arkadaşlarına aşılamaya çalış bunu basın olarak veya yayın organı olarak. Gidin de deneyin. O çok sevdiğiniz Avrupa'ya bir bakın. Avrupa niçin Avrupa oldu? Almanya düz bir yer. Benim oturduğum yer yetmiş bin nüfuslu bir yer. Orada köy yok. Otobüsü var, elektriği var, asfaltı var, şunusu var, bunusu var. Bir tabela sonra başka bir yer başlar. Bir tabela sonra başka bir yer başlar. Benim muhitimi gezmeye kalkarsan yüz elli kilometre yol yapman lazım. E burada toplanmışlar İstanbul'a, toplanmışlar İzmir'e, Ankara'ya. Ama kaldıramaz, kaldıramıyor. Eski ve yeni görüşlü olarak, yani ben kendimi biraz yeniye de aşılamaya çalışan bir insanım. Kaldıramaz, imkanı yok. Hani İstanbul'da oturmak mecburiyeti bir kanun var mı? Yok. Orada bir kontrolde şu. Örneğin lokanta açacaksın. Hükümet veyahut da e, makamlar bakıyor. Bu arasında kaç tane lokanta var? on tane. Yok diyor. on birinciyi kaldırmaz. Sana yasak etmiyorum ama git diyor başka arastada aç. Başka sokakta aç. Doktorsun. Aynı şekilde. Hangi esnaf olursan ol, oranın yükünü halkının ödeyebileceği miktarın üzerine bilmiyor. E bizde ne oluyor? Doktoru burada, asistanı burada, profesörü burada. Değil mi? Hani e, ben bilhassa konuşmayı tercih ettim. Çünkü e, şurayı açarsak, turist bile olsak, yerli turist bile olsak doluyuz yani. Çünkü üzülüyor insan. Çünkü anneden babadan onlar da affedersin çıplak doğuyorlar, biz de. Ama gittikçe makas açılıyor. Ama tavsiye ederim bir lisan öğrenin.
Yorumların için çok teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol.
Rica ederim. Rica ederim.